Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam kara bir gece, kara bir program yayınlandı, gerçekleşti. Gerçekten izlerken, olanları görürken, yapanları görürken hayretler içine düştük, sinirlendik. Gerçekten belki sinirden ellerimiz titrediği de olmuştur. Yapılan muameleye, yapan kişinin yaptığı şeylere baktığımızda alenen ortada bir gerçek var ki başlığımda da gördüğünüz gibi itinayla adam satılır Volkan, yani Volkan'dan Poyraz'a büyük kazık. Gerçekten şimdi yarışmaya baktığımızda Kadınlar Haftası'nın ikinci dokunulmazlığı oynandı. Mavi takım yine kazandı. Best of'a kaldı. Orada da yendi ve durumu 2-0 yaptı. Önceki programda ilk başta yanlışlıkla Meryem demişim. Aslında Yağmur çıkmıştı. Sonradan söyledim onu ben. İlk aday Yağmur'du. İkinci aday Meryem oldu. Bu akşam yine yarış var ama ne olursa olsun kırmızı takımdan 3 tane bayan eleme adayı olacağı kesinleşti. Çünkü iki oyun kaybettikleri için. Şimdi geliyorum asıl konuya. Survivor'da kara gece itinayla adam satılır. Volkan öyle bir yani yarışmanın içine baktığımızda kırmızı takıma, mavi takıma herkesin ortak belki bir fikriydi. Samimiyet konusunda, duruş konusunda, efendilik konusunda derken yere bakan, yürek yakan, sessiz atın çiftesi pek olurmuş. O yüzden Volkan oradaki hani Hikmet'i eleştirdik. Yarışma içinde onu yaptı, bunu yaptı diye İsmail Balaban'ı da eleştirdim. Yusuf'u eleştirdim. Batuhan'ı bu akşam çok fena eleştireceğim. Benim gözümden gerçekten düştü. Sevenler inanın ne yazarsanız yazın saygı duyuyorum ama benim gözümden düştü. Ona da geleceğim. Ama biz eleştirdiğimiz şeyde parkur, yarışma falan filan derken Poyraz'a yapılan, Volkan'ın yapmış olduğu bu ihanet, yani ben ihanet, ben kazık olarak görüyorum ve yarışma bittiğinde arkasından Volkan'ın birkaç söylemi oldu. Bu kusura bakmayın burada sansürlemeyeceğim bazı kelimeleri. Volkan resmen sıçtı, bir de konuşurken üstüne tüy dikti. Ama gelelim olaya. <clears throat> Şimdi olay oluyor. Olay olduktan sonra konuşmalar zaten yarışma esnasında Volkan'ın hareketleri sonrası bittiğinde başını kaldıramayışı o bir suçluluk psikolojisidir. O yaptığını söylemleriyle eylemlerinin doğru olmayan suçluluk psikolojisidir. Kafası eğikti. Kafasını kaldırıp bir cümle dahi edemeyişinin sebebi o bir suçludur.
Volkan suçluydu. Sözünün eri olmadığını, adam olmadığını yarışma karakteri olarak söylüyorum. Sosyal hayatında nasıl bir insandır bir şey diyemem, saygı duyarım. Ama yarışmayla ilgili yaptığı bu hareket tamamen bir laf vardır ya, yetenek midir, karakter midir? Karakterdir. Omurga olacak bir insanda, sözünün eri olacak. Orada konuşmalara geleceğim. Hikmet'in serzenişi de gerçekten çok haklıydı. Çok doğru savundu. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Toros yarmasıdır. Eleştiririm ama geri geldiği zaman da hakkını verelim. Sonra konseye geldiğinde de asıl bombayı Acun patlattı. Oraya da geleceğim. Ama bir diğer husus var. Ben resmi çektim. Bizim sevgili Pınar Saka'yla Instagram'dan iletişimimiz var. Ve merak ettim, şeye baktım. Acun Ilıcalı orada konuşmadan sonra bir Instagram'dan hikayesinden bir paylaşım yaptığında en son baktığımda neydi durum, şöyle bir not aldım. Bakayım 70 kaçtı? Notlarım arasında nerede? Onu bulunca 26 Volkan 74 Poyraz olarak gidiyordu. Son olarak ne oldu bilemiyorum. Pınar Saka Instagram sayfasında bir yazı paylaştı. Yarın akşam saat 10'a kadar falan sürecek. Pınar Saka'nın paylaştığı, bakın Pınar Saka Poyraz'da en samimi insandı. Birçok şeye şahit olan. Diyor ki Pınar Saka, Volkan 2 haftadır ben gitmek istiyorum. Seninle düelloda karşılaşalım. Zaten ben oyunu bırakacağım diye yanında defalarca konuştu diyor Pınar Saka. Ya aslında bu hafta gidecektim ben de Sedat saçma sapan konuşup meydan okudu diye kalmak lazım şimdi demiş. Çocuklarım özellikle Tarık çok kötüymüş, gitmem lazım, zaten havuz sezonu da açıldı, dönmem lazım diye gerekçe adı altında manipülasyonlara başlamış. Düşünün, 2 haftadır Volkan zaten bu manipülasyonları yapıyor. Anladınız mı? Volkan bu oyunlardaki kendi çıkar ve hırslarının kurbanı olmuş bir kukladır diyor Pınar Saka Instagram adresinde hikaye kısmında. Orada abi öyle bir şey konuşacağım ki Volkan'a öyle bir ayarım, öyle bir kuruldum ki hani ellerim titriyor, şu an titremiyor. Ama benim gözümden düştü cam parçası paramparça oldu. Hiçbir geri onun ben hiçbir şekilde duruşunu muruşunu takdir dahi etmiyorum artık. Benim için karakter önemlidir, omurga önemlidir. Yeteneğin olması hiç fasafiso. Karakter lazım. Poyraz'ı manipüle ediyorsun. Ya orası bak, Poyraz iyi niyetli bir insan. Bu sene gerçekten önceki senelerdeki agresifliğinden çok arınmış, çok daha naif geliyor Poyraz. Ben bunu defalarca uyardım.
Anlatmıştım size. Hatta Yusuf'a yenilişi çok şey oldum. Yani Yusuf'a yenilmeyeceksin. Yusuf iyi atmadı. Poyraz resmen oyunu hiç asılmadı. Meğersem Poyraz'da kafada şu oluşmuş. Ya ben Yusuf'a yenilsem ne olur? Volkan'la zaten fitiz. Volkan'ı çıkarız. Volkan elenir gider. Ben de devam ederim. Kendimi niye yoruyorum mantığı yapmış olabilir. Bir diğer hususta dediğim gibi Volkan demiş ki ben gideceğim oyunlara asılmayacağım. Poyraz tamamen hani konsantrasyon sıfır. Fokuslanma yok. Adam da yani çünkü yarış yaparken Poyraz'a bakıyorum, atması gereken şey çok rahat. Çünkü Volkan'ın salacağını, ya şimdi Volkan da kalkmış, ha diyorum ya direkt sıçmış tüy dikiyor. Ben diyor bakıyorum diyor atamıyor diyor, ne yapayım diyor. Ulan Volkan denen neyse ya basket şeyini atarsın dağlara taşlara. Diski atarsın vurmazsın labutlara. Volkan orada çatır çatır labut at deviriyorsun. Koşuyorsun arkadan diskleri alıyorsun. Biz bu yarışı izliyoruz. Biz kör değiliz, mağaradan çıkmadık Volkan. Ardından stick atışlarında yok bir iki tane şey atmış. Ya senin Volkan çatır çatır arka arkaya 3-4 stick devirdiğini gördük. Sen nasıl oyunu veriyorsun? Sen nasıl oyunu asılmıyorsun Volkan? Numaradan ayağım şey diyor. Bilmem diyor sen parkurda 40 metre geriden geldin diyor. Ulan parkur zaten 40 metre. En fazla 5 metre geriden geldin. Ayağı ağrıyan bir insan. Ya dedim ya bak Ayşe yalan yaptı. Yok Adelem attı diye. Adele atma falan yok. Aynısını Volkan. Hani numaradan bacağım çekiyor. Bacağın çekiyorsa orada bir Sedat'ın da bacağı çekti. Adam toparlaya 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 geldi. Sen bir yarış ağzın burnun yamularak geldin. Ondan sonra canavar gibi yarıştın. Adem ne dedi? Bak Adem helal olsun. Hakkaniyetli konuştu. Dedi ki biz Volkan'a baktık gözünden ateş çıkıyordu. Hani almak için. Hikmet ne dedi? Konseyde bana dedi Poyraz söyledi. Çocuklarının üzerine yemin etmiş Volkan. Volkan sor bak çocukların üzerine yemin etmiş lafı çok ağır bir laf. Volkan diyor ki yok ben etmedim. Ben orada olsam derim ki Acun Bey bu büyük bir iftiradır. Ben bunu kabul etmiyorum. Lütfen Poyraz'la iletişime geçin ve bunu sorun. Ben böyle bir şey yapmadım der. Diyemiyor da. Adem diyor ki Volkan diyor hani asılmayacağım dedi ama biz Volkan'ın gözünde ateş gördük. Hele ikinci oyuncu gözünden ateş çıkıyordu yani almak için yarışıyordu. Bir de Volkan Efendi ne desin? İtinayla adam satan Volkan. Diyor ki ben diyor aslında diyor bırakacaktım, salacaktım ama sevgiyle Dilşah'ın konuşmasından sonra yarışa asılasım geldi. Peki yarışa asılasın geldiyse dönüp Poyraz'a dedim mi Poyraz hani ben böyle söyledim ama ben yarışa asılacağım. Sakın benim yarışı bırakacağımı bekleme. Niye demedin sen? He? Niye demedin? Yalancı Volkan.
Sevgiyle Dilşah'ın söylemiyle fikri değişmiş. Peki fikrin değiştiyse yarışma içinde niye bacağım sakat numarası yaptın? Niye bazı atışları kaçırmaya kalktın? Hani fikrin değişmişti? Seni hiç yamuk yapmaman lazım Volkan. Ya Volkan sana var ya öyle bir kuruldum ki. İnşallah ya dün akşam izliyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Canı gönülden kırmızı takımın kazanmasını istedim ya. Canı gönülden. O kadarım yani. Sonra konseyde ya dağınık dağınık konuşuyorum, kusura bakmayın. Volkan'a çok gerginim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Acun ne dedi? Acun bombayı direkt Volkan'ın kucağına koydu. Hiç böyle gözüne far tutulmuş tavşan gibi bakıyor Volkan. Bir şey diyemiyor. Eziklik yaşıyor. Çünkü adam sattı. Acun Ilıcalı dedi ki bu konuşma böyle bir konuşma olduysa, böyle bir söylem, ben asılmayacağım, ben gitmek istiyorum falan filan lafını aranızda mı konuştunuz? Poyraz mı sana geldi, sen mi söyledin? Poyraz değil, Volkan gidip Poyraz'a söylemiş. Volkan gidip Poyraz'ın kapısını çalmış. Hani söylüyormuş zaten, Pınar Sakan'ın Instagram adresinde var. Volkan bunu söylüyormuş. Bunu manipüle ederek bilinçaltına koyuyor. Bilinçaltına bu kadar koyarsan Poyraz da rahat hareketlerle şey yapar. Ve adamın son hali. Acun dedi. Kim söyledi? Volkan dedi ben söyledim. E sen söylemişsin. E sen resmen adamı manipüle etmişsin Volkan. Demeseydin Poyraz sana gelip de ya sen çocuklarını çok seviyorsun, bu yarışta asılma, yarışı bırak çocuklarına git demez. Poyraz'da omurga var. Adam o. Efendi. Karakter sahibi. Hem gidiyorsun, hiç fol yok, yumurta yok. Gidiyorsun Volkan Efendi Poyraz'ın yanına. Sen asıl şey yapma, hiç dert etme, ben zaten gitmek istiyorum. Yarışmaya asılmayacağım. Söz ağızdan bir kere çıkar. Adam olandan bir kere çıkar söz ağızdan. Kıvırmaz oryantal gibi. Seni gidi yancı çantacı seni. Hiçbir cacık olduğun da yok. Puanın zaten eksilerin en altındasın. Dörtlüde bile en alttaydın. Hiçbir varlığın bir faydası yok. Tamamen Kofti'den Batuhan'ın yönlendirdiği bir elemansın yarışmada. Bir de Volkan Efendi şey diyor. Yarışma başlayacak. Murat falan konuşuyorlar. Murat da ayar oldu aslında. Diyor ki benim bu başarım takıma yansıyacağını düşünüyorum diyor. Yarışma başlayacak. Hani şeyi geçti ya, Poyraz'ı eledi ya. Volkan'ın söylemine bak. Benim bu başarım takıma yansıyacak diye düşünüyorum diyor. Poyraz'ı iyi sattım demiyor. Poyraz'a arkadan vurdum demiyor. Ben bir yalancıyım demiyor. Benim omurgamda kemik eksik demiyor.
Poyraz elendiğinde kafamı eğdim, yukarı bakacak yüzüm yoktu demiyor Volkan. Poyraz'la giderken bak Poyraz harbiden herkesi selamlaştı ki mavi takımda biraz uyuz oldu. Sadece Almeida samimiydi yaptı. Öbürleri çok soğuktu. Volkan'ın hiç yüzüne bile bakmadı. Ve demiş Hikmet'e, bu çok ağır bir hitap. Yani ağır derken çok net konuşuyor Hikmet. Dedi ki bana Volkan çocuklarımın üzerine yemin ederim, yemin etti demiş. Hani çünkü Poyraz çok bozuldu. Gerçekten sonra son oyuna bakıyoruz. Hani oyuna bakıyoruz. Adam orada stick atıyor. Yarış bitiyor. Poyraz Volkan'a bakıyor. Ne yapıyorsun sen aga diye. Volkan'ın umurunda değil. Abi yüzüne tükürmeye değmez. Yarışma için söylüyorum. Ne delirdim ya. Hani ilk başta başladı böyle. Poyraz'ın seçtiği şey hani top devirme işte atıyorlar şeyi, halkayı falan filan. Basketi var. Dedim Volkan, Poyraz sen ne yapıyorsun? Sinir oldum ben. Notum var. Sinir oldum. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Aynı şekilde Yusuf'a da yaptın. Meğersem 2 haftadır Volkan Poyraz'ın kapısında geziyormuş. Hadi 2 hafta geçmese bile bu potaya girdiklerinden beri kapısında geziyormuş. Ben bırakacağım, çocuklarımı özledim. Şimdi senin o çocukların Ankara'da sokağa nasıl çıkacak Volkan? He? O çocuklarına sokağa çıktığında Survivor'ı izleyen insanlar nasıl bir baban var? Nasıl sattı Poyraz'ı? Sözünün eri değilmiş senin baban derse çocuklarına millet ne diyeceksin sen Volkan? Yazık, yazıklar olsun sana ya. Survivor'da kara gece. İtinayla Volkan tarafından adam satılır. Batuhan Karacakaya. Batuhan Karacakaya'yı severdim. Survivor'ın şampiyonu olması iddialarından en önde görürdüm. Benim için dün akşam ilerleyen günler ne yapar? Tövbe istiğfar eder bilmem. Düşmüştür gözümden. Benim gözümde kardeşim bir Almeda var. O da inşallah kendini bozmazsa. Batuhan Karacakaya tırmalıyor. Volkan'ın avukatlığını yapıyor. Ya arkadaşım niye bu kadar hırsına yenik düşüyorsun sen? Volkan yapmış bir hinlik, yapmış bir oyun kurnazlık. Sen değil miydin Batuhan Karacakaya? Beni niye hayali sükuta uğrattın? Sen değil miydin daha bu yarışmanın ilk haftalarında? Ben hiçbir grubun içinde olmam. Ben doğru eksilme, ben hakkaniyet, adalet yönünde yürürüm, oy veririm diyen, duruş sergilerim diyen kişi sen değil miydin Batuhan Karacakaya? He?
Niye burada Volkan'ın yaptığını savunuyorsun? Orada adaya gittiler, konuşuyorlar. Sevgi serzenişte, Ayşe şokta. Yusuf bile kamera tek geçtiğinde tepki gösteriyor. Batuhan Karacakaya Efendi hala Volkan'ı savunuyor. Bu mu senin adalet anlayışın Batuhan? Yazıklar olsun ya. Ya Poyraz elenebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Hakkaniyetiyle, böyle Ali Cengiz oyunlarıyla olmaması gerekirdi. Ya bu Acun Ilıcalı gerçekten lastik patlattı. İzlediniz mi bilmiyorum. Benim videomda var. MasterChef'te kara gece demiştim. Niye? Orada Ayşe diye yarışmacı vardı. Orada diğer yarışmacılar Nigar'ı vardı, o vardı, Eda'sı vardı falan. Tamam mı? Bunlar kopya usulü aşağıdaki eleme potasındaki insanlara marketten ne alacağını söylüyorlardı. Yakalandılar. Tamam mı? Ah, burada da ya ben Poyraz'ın gerçekten açık açık elendi elendi. Evet. Orada son konuşmasında Volkan bana geldi, şunu söyledi, şunu şunu her şeyi gerçekliğiyle anlatmasını isterdim. Efendi çocuk tuttu kendini ama abi yüzündeki ifadeye bakıyorum. Güven, hani Volkan'a güvenirsin. Baktığın zaman adam sanırsın. Yarışmacı olarak karakterli sanırsın. Ama arkadan vurmuş. Ha, Poyraz'ın yüz ifadesine bakın ya. Çocuk hayatında böyle bir kazık yememiştir. Temiz çocuk ya. Ya yazık, çok üzüldüm. Ya Poyraz şampiyon olmayabilir. Normal şartlarda Volkan'la yarışırken de elenebilir. Ama bu şekilde olmayacaktı abi. Bizim Türk aile yapısına, örf adetlerimize, kültürümüze, ahlakımıza sığmaz. Ben gideceğim, elenmek istiyorum, çocuklarımı özledim, havuz sezonu başladı. Yarışta numaradan iki tane kenara atmış. Ulan isteyen insan, gideceğim diyen insan o basket topunu öbür şeye atardı, parkura atardı. Gidip diskleri yerden ağır ağır alırdı. Bacağım ağrıyor diye koşmazdı, yürüyerek gelirdi. Diskleri, stikleri havalara, dağlara, taşlara atar. Numaradan bir iki tanesini atıp da "A ben attım" yalanına sarılma Volkan. Delirttin beni, delirttin. Geceyi zehir ettin Volkan. Seni gözüm görmesin. Ankara'ya yolum düşerse var ya, seni görürsem var ya yüzüne tükürürüm. Özel hayatın, ailevi hayatın, babasın, evlatların lafım yok. Ben duruşunu Survivor'daki benim bu programın yegane sebebi program içinde olan duruşlardır.
Ve yarışmacı kimliğine saygı duymuyorum Volkan. Sen adam sattın. Ay. Ne güzel. Adem de yerleştirdi. Hikmet delirdi. Hikmet delirdi. Allah'ım yarabbim. Çok doğru ama. Çok doğru tepki. Utancına sonrasında Bayanlar Haftası eleme şey var, dokunulmazlığı var. Yarış alıyor, utandığına sevinemiyor. Haklı olan insan sevinir. Kaç tane, 2-3 tane yarış aldı. Best of'ta yarış aldı. Sevinemiyor bile. O hareketlerini yapamıyor bile. Niye? Çünkü suçluluk var kafada. Utancına yapamıyor. Ay ay. Gitmiş. Dilşah. Bak o Dilşah hiç ben yazıyor bazı arkadaşlar. Seviyor olabilir, saygı duyarım. Ama ben Dilşah'ın zerre kadar samimiyetine inanmıyorum. Sevgi zaten orada onu tufaya düşürdü. Sen biliyor musun? Söyleyecek işte, konuşacak falan. Dilşah bunu biliyordu. Ve bakın arkadaşlar, ikisi de aynı senaryonun oyuncusu. Dilşah da Volkan da, bunlar kanka zaten. Abi mavi, yiyeyim ayakları. Dilşah da geçen gün oyun kaybetti. Ben mental olarak bittim. Ben gitmek istiyorum, evime gönderin diyen Dilşah. Ardından elemeye çıkacak Volkan. Ben çocuklarımı özledim, ben gitmek istiyorum. Tamam benim için buraya kadar deyip de yarışa asılan Volkan. Hayırdır aga, siz ne ayaksınız ya? He? Hayırdır ne ayaksınız siz? Ay notlarım var, delireceğim burada, delireceğim. Poyraz düşmanı Karacakaya. Kızlara karşı kızlar tepki gösteriyor. Dilşah hariç. Kaçıyor oradan. Ayşe'ye ve Sevgi'ye Volkan'ı savunuyor. Volkan utancından bir de ya konuşamaz insan ya. Acun hikayesinde bir paylaşım yaptı. Açık ve net olan bir şey var ki Acun, eğer adaletliysen istediğin cevabı da aldın. Gidip Poyraz'a, hani orada kurul oluşturmuşlar da kararı olmamış, işte Poyraz'ı falan geri getir. Hayır abi, açık ve net gidip adamı gidip Volkan manipüle etmiş. Volkan adamın dikkatini dağıtmış, konsantrasyonunu bozmuş. Kesinlikle alacaksın. Ben salacağım. Ben çok asılmayacağım diye bir şey yok.
Vereceğim, vermeyeceğim. Yarışacağım, yarışmayacağımdır. Tamam mı? Kıvırma Volkan. Bunu söyledi mi kardeşim sevgili Acun Ilıcalı? Volkan bunu söyledi mi? Suçlu Volkan'dır. Poyraz buna inanmıştır ve yarışlara hiç konsantre olmadan asılmamıştır. Şimdi hikaye kısmında Instagram'da paylaşım yaptın. Herkes de Poyraz'ı diyor. Burada eğer adaletliysen Acun Ilıcalı, Volkan da delikanlıysa, bak delikanlı olan insan ne der biliyor musun? Acun Bey tamam ben söyledim hatalıyım. Eğer siz de müsaade ederseniz Poyraz'la bu iki yarışı baştan kıran kırana yarışmak istiyorum. Desene Volkan yiyorsa. Yiyorsa desene, erkeksen desene. Birazcık o onurun gururun varsa desene. Ben buradan Acun Ilıcalı'ya sesleniyorum. Manipülasyonu yapan Volkan'dır. Adamın aklını çelen Volkan'dır. Yarışı kazanan iki yüzlülük yapan da Volkan'dır. O zaman diyeceksin kardeşim, halkın oylamasına çıkardıysan, halk burada Poyraz diyorsa diyeceksin ki Poyraz gelin kardeşim buraya. İkiniz aynı parkurda aynı yarışı bir daha yapıyorsunuz. Göreyim senin adalet anlayışını Acun Ilıcalı. Bakalım yapabiliyor musun? Halk istiyorsa, sen kendi konseyinde numaradan kıvırdın. Halk istiyorsa Survivor izleyicisidir seni ayakta tutan. Survivor izleyicisine saygı duyuyorsan Acun Ilıcalı, senin orada Instagram sayfasında herkes Poyraz yazdı. Bitti. Nokta. Bu yarış tekrarlanacaktır. Başka yolu yok. Anladın mı? Başka yolu yok. Şuraya geleceğim. Bir başka husus. Şimdi yarış oldu. Yarış bitti. Yine Sema'dan geliyoruz. Sema düştü yere. Hani derler ya kedi şeyini görmüş. Aa ne büyük yaram var demiş. Düştü, ağlıyor, sızlıyor. Hiçbir şey yok. Kaçmayı yer arıyor. Kaçamadı. Yine yenildi. Yine falan. Ardından Sema Hanım ne diyor arkadaşlar? Bir laf söyledi. Öldüm bittim. Orada Sema, Balaban, Hikmet konuşuyorlar. Sema dönüyor bakıyor. Yani kaybettik ya. Sema diyor ki yani şu üç kız da potaya girecek ya diyor. Bak şu üç kız da potaya girecek diyor. Şimdi ikincisi yazılacak, üçüncüsünü de hafta birinci söyleyecek ya, sanki son oyunu kaybetmeyecek gibi konuşuyor. Şu üç kız da potaya girecek ya diyor. Kendisi niye girmiyor aga? Ha Sema, sen niye kendini hiç potaya sokmuyorsun? Onun dışında Adem oy kullanıyor. Diyor ki ya kaybettik falan filan muhabbet bir şeyler söyledi. Ardından dedi ki Adem işte diyor Yağmur diyor zaten diyor potaya girdi. İki kız kaldı diyor. Gidiyor Meryem'i yazıyor. Sema'yı yok olarak sayıyor. Sema diye bir bayan yarışmacı yok. Abi bu torpil nereden geliyor ya? Sema diyor ki şu üç kız diyor potaya girecek diyor. Balaban'la Hikmet'le konuşuyor. Kendini Dokunulmaz görüyor. Adem oy verirken Yağmur zaten geri diyor. Kaldı diyor iki kız diyor. Hani biri Meryem, biri Aycan. Adem'in kafasında Sema hiç yok. Abi Sema orada VIP ya. Ya bu kadar mı olur ya? Kendileri nasıl ele veriyorlar? Ben var abi delireceğim, delireceğim. Neyse ya. Allah'ım ya Rabbim, izliyoruz, diriliyoruz. Ya neyse bizim programımız falan filan fişmekan yaptık. Yorumunuzu merak ediyorum. Lütfen yazın. Ben dediğim gibi Survivor'da kara gece. İtinayla adam satılır. Volkan'dan büyük kazık. Bu kadar olmaz. Yetenek midir, karakter midir? Yetenek değildir. Karakterdir esas olan. Yorumlarınızı merak ediyorum. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Gerginim. Çok da gerilmek de istemiyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi